Yani
İyiyiz ya. Kaşınıyorsun <laughs> canın kavga istiyor senin herhalde.
yok yok o anlamda değil.
Nazar değdireceksin ya.
Mesafe olarak uzak hissediyorum hayatım.
Neden uzak hissediyoruz? Daha ne kadar yakın olabiliriz şu an?
Ya aynı evin içerisinde yaşıyoruz.
Hı.
Göremiyorum seni.
Ben de göremiyorum farkında mısın?
Ha? Benim sıkıntım o.
Evet.
Anladın mı?
Ama iki gündür bir şeyler yapıyorsun görmek için neyse ki.
Yani bence gel şu kameraya söyleyelim. Kırmızı odanın daha uzun olmasını istiyoruz.
Tamam. En azından bize <laughs>
Ee, buradan biz Adnan Didem çifti olarak yetkililere sesleniyoruz.
yetkilileri.
Kırmızı Oda'nın daha uzun süreli geçmesini ve kız arkadaşımızla daha uzun süre görüşmek istiyoruz. Ya öpme diyorum sana, annem kızıyor.
Ya ne var ya? Zaten bir kere öpebiliyorum yana.
Annem kızıyor.
Kızmaz. Annen hoşuna gider.
Annemin niye hoşuna gitsin?
Ben, ben oğlum olsa istediği kız onun yanağından öpse hoşuma gider.
Ben seni